Şöyle bir ayaklayayım arkadaşlar. Siz de benimle beraber ayaklayın. Şu anda öğlen bir buçuk saat. Bakın. Böyle kalktım. Zaten iki saat, iki buçuk saat sonra da hava geri kararacak, akşam olacak. Şuradan şeye uğrayayım bir. Ayaklarken yanından geçeceğim. Hani bit pazarı dükkanı var demiştim ya. Bakayım şöyle bir göz atayım. Dolanayım. En azından yağmur yağmıyor bugün. Evet, çıktım geri. Şöyle bir tur attım. Gözüme ilgimi çeken bir şey çarpmadı. Önemli değil, maksat zaten gezmek. Bakın. Güzel, suyun kenarı. Şöyle yavaş yavaş geri döneyim. Voorschoten diye küçük bir belediyeye geldim arkadaşlar. Burada bir şato varmış. Şato Duivenoorde diyorlar. Onu şöyle bir hemen görüp gideceğim buraya kadar gelmişken. Ee, burası neresi arkadaşlar? Voorschoten, Lahey'i geçtikten sonra Leiden Belediyesi'ne giderken orada Leiden'a varmadan hemen Kasteel Duivenoorde. Hem burada Wandel'ın diyor gezi yapabilirsiniz. Hem restoranda yemek yiyebilirsiniz. Hem de şatoyu görebilirsiniz diyor. Şöyle güzel yürüyüş alanları yapmışlar arkadaşlar. Bakalım nerelere çıkacağız. Ben de ilk defa geldim.
Bugün rüzgarlı arkadaşlar. Ama bakın şatonun tam yanına geldik. Kasteel Duivenvoorde diyor. Güzel değil mi? Hoş bir şato. Bunun içine de gezilebiliyormuş herhalde bir gün. Herhalde açık değil ama olsun. Şöyle yanına kadar geldik en azından. Hoş değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Hoşuma gitti. Buraya böyle hava güzelken bir güneşliyken baharın veyahut da yazın gelip gezmek lazım. Güzel bir çam ağacı. Şöyle hemen baktık, devam edelim arkadaşlar. Hemen solumda restoranı. Ayaklar ormanlık alanı. Ben de hem de bir yürüyüşümü yapmış olurum, iyi olur. Her tarafı su arkadaşlar. Burada da güzel bir bina var şöyle solumda hemen. Bakın. Tam karşımıza çıktı. Daha yeni şuradaydık beraber. Şöyle bakın güzelliğine. Kasteel Duivenvoorde diyor. Kuğular da kafayı gömmüş yatıyorlar. Böyle bir ortam işte arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Gelin şuraya şöyle bir güzel bir şey serin. Sırtınızı ağaca verin. Bakın sepsessiz. Güzel çam ağaçları. Değişik değişik bitkiler arkadaşlar bakın. Hafif dikenli. Buralarda da bakın böyle güzel yürüyüş alanları yapmışlar. Gelip burada yürürsünüz arkadaşlar. Hem şatoyu ziyaret edersiniz. Hem de şurada restoranda bir kahve içersiniz, devam edersiniz. Koyacağınız yerler var. Park yeri özel. Hemen şöyle sağında da güzel bir bina daha var. Bakın binayı çekeyim derken şöyle rengarenk güzel bir tavus kuşu gördüm. Kendi halinde geziyor bakın. Görüyor musunuz? Bu da güzel bir Hollanda, eski bir Hollanda binası. Tavus kuşu gidiyor. Hadi sen git. Çam ağacımız. Welkom op Landgoed Duivenvoorde. Hoş geldiniz Duivenvoorde topraklarına diyor. Şu yola geri çıkacağım. Bakın arabalar gidiyor oradan. Buradan direkt ondan sonra otoban, otobandan Rotterdam.
Bakın arkadaşlar, yağmur nasıl yağıyor. Burası neresi? Burası Utrecht arkadaşlar. Ee, Ulu Cami'nin tam yanında, bakın Ulu Cami. Kermes varmış arkadaşlar. Tesadüf Utrecht'e gelmiştim. Dediler kermes var. Bakın biraz görünüyor. Birazdan içeri de gireceğim. Yemektir, içecektir. Böyle bir festival şeklinde eğlence türü var. Patates kızartması. Eski Ulu Cami bakın karşıda. Burada da böyle hamburger yapılıyor herhalde. Caminin girişi. Minare, mangal, barbekü, pancar bile gördüm ben. Bir şeyler var. Bakalım. Türk kahvemiz var bak. Güzel bir çadır. Şöyle bakalım. Bir göz gezdirelim. Ondan sonra yiyeceğiz bir şey, bir şeyler biz de. Tantuni. Bakın iyi de. Arkadaşlar. İğdemiz. Antep fıstığımız beş yüz gramı on euro diyor. İncirler, kırıntılar, çerezler. Böyle kaşık, bıçak setimiz. Parfümler biri yirmi euro, ikisi otuz beş. Kitaplarımız var. Kitap bölümü, köşesi. Şöyle. İzleyin işte. Hemşerilerimiz, insanlarımız oturuyor, eğleniyor, yemeğini yiyor. Mısır patlağı, kumpir, yedi euro ve çiğ köfte. Dürüm yapıyor hanımefendi. Döner köşemiz. Böyle ekmek arası dönerimiz yedi euro. Lahmacun börek. Lahmacun üç buçuk lira diyor. İyi. Fiyatlar da güzel. Ve künefe, künefe, künefe arkadaşlar.
Bir tane de ben alsam üstüne.
Karşıda da lokma dökülüyor bakın. Çorba da var herhalde. Tam e, şey demedim daha ne yiyeceğimi. Ama bir şeyler atıştıracağım buradan. Yemek yerim, üstüne de bir tatlı yerim şuradan. Halka varım bak, halka. Karaman'da yemiştim en son. Saç böreklerimiz, gözleme diyor. Hartige broodjes. Altına da Hollandacasını yazmış. Tabi buraya sadece Türkler gelmiyor arkadaşlar. Hollandalılar, yabancı arkadaşlar. Hangi milliyetten olursa olsun geliyor, yemeğini yiyor. Ekmek arası balık bakın. Kısır. Kısır yapılmış. Mantı satılıyor bakın. Mantı. Yemeğimizi yedik, tatlımızı yedik. Güzel sıcak da bir çay aldım. Yağmurun altında sıcak çayımı içeceğim. Arkadaşlar pancar getirmişler ama pancarı alan yok, ıslanıyor. Bakın arkadaşlar şöyle bir şey göstereyim. Camiye bağış toplama artık dijital. Böyle dışarıda duvarda beş lira bağış yapmak istiyorsanız on lira, yirmi lira seçiyorsunuz. Kartınızla şuradan ödemeyi yapıyorsunuz. Bakın şu şekilde ödemeler, böyle bir sistem yapmışlar. Evet arkadaşlar bakın Utrecht'in tam e, göbek e, merkezinin e, merkezindeyim diyeyim şöyle size. Burada güzel bir kilise ve buraya böyle bir projeksiyon yapmışlar. İlgimi çekti şöyle yanından geçerken arabadan, arabanın içinde gidiyorduk. İyi yağmurlu bugün. Bakın ışıl ışıl her yer. Burası da Dom Kilisesi arkadaşlar. Utrecht'in en büyük kilisesi. Şöyle bir projeksiyon yapmışlar duvara. Bakın ilginç değil mi? Büyük bir kilise arkadaşlar. Dom Kilisesi. Burası da Dom Straat yazıyor bakın. Dom Sokağı. Yağmur olmayacak arkadaşlar. Bu sokakları böyle aradan, sokakların arasından gezeceksiniz.
Şöyle Zwart Janstraat'ı izleyelim arkadaşlar. McDonald's'ın tam karşısındayım. Yine bütün gün yağdı bugün. Telefon tamiri yapıyor bu arkadaş da. Telekom servis diyor. Rengarenk yapmışlar masaları. Millet oturuyor kafelerde. Ve ben yine bisiklet üzerinde pedalları çeviriyorum. Yine yeniden. Burası da balıkçı. Faslı arkadaşlar balık satıyor. Taze balık günlük geliyor. Genelde Faslı arkadaşlar arkadaşlar Hollanda'da, en azından Hollanda'da demeyeyim de Rotterdam diyeyim. E, balık işlerine onlar bakıyor. Şu soldaki sol köşede dondurmacı. Şurası. Kun. Tipik Hollanda erkek ismi, erkek çocuğu ismi Kun. Yaz olsa da dondurma yesek sıcaklarda, değil mi? İyi geçtim aradan. Evet arkadaşlar, ne yapıyorum? Ee, bakın şöyle hemen gözüme çarptı adam buraya güzel maketler koymuş. Uçak maketleri. Burası da kuaför. Bakın fiyatlar. Sağımda Action. Ben şöyle senede bir defa bir haftalığına açık olan böyle işte meşale, maytap gibi şeyler satan e, bir dükkan var şu ileride. Oraya gideceğim. Oradan birkaç bir şeyler alacağım arkadaşlar. Fazla değil. Yılbaşı için. Siz bu videoyu şu anda izlerken tabii çoktan geçti yılbaşı ama sizler de şöyle görün istedim nasıl bir yer. Hadi gidelim hep beraber. Bakın Oliebol Kram. Şöyle yeşil yandı geçeyim ha. Hemen şu köşe. Knal Shop. Bakalım. Şöyle birazdan içeri girelim bakalım. Ben internet üzeri siparişimi yapmıştım.
Evet, şöyle bir çanta aldım, gidiyorum. İçeride fazla çekemedim arkadaşlar. Arkadaş bakıp duruyordu. Belki yasaktır diye. Ama en azından küçük bir görüntü gördünüz. En azından bir fikir edinirsiniz nasıl bir yer diye. Evet. Yürüyüş yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle ışıl ışıl. Kuzey meydanı burası da. Oraya da bir tane çam ağacı süslemişler. Bu arkadaş da bir çam ağacı süslemiş. Akşamüstü yürüyüş. Bakın çam ağacımıza tam Kuzey Meydanı'nın ortasına böyle bir çam ağacı dikmişler. Kar yağsa bembeyaz olsa şöyle değil mi? Dalları ne güzel. Işıl ışıl karşıda. Karşısı bakın arkadaşlar, tramvayımız geçiyor. Tramvaylar böyle yolun içinden gidiyor, tramvay yolları. Güzel kanallar, kanalların üzerinde kuğular. Güzel bir hoş köprü. Değil mi arkadaşlar? Bakın ışıklar eski zaman. Evet. Rotterdam, Hollanda'da geziyoruz arkadaşlar. Akşamüstü. Bu arkadaş koşuyor. Böyle bir hayat, böyle bir düzen, böyle bir durum arkadaşlar. Kimimiz Türkiye'de, kimimiz Hollanda'da, kimimiz İngiltere'de, kimimiz Amerika'da, kimimiz dünyanın herhangi bir yerinde. Bakın, hepimiz bir yerlere savrulmuş hayat yaşıyoruz arkadaşlar. Burası da tramvay durağımız. Bakın kuğulara bakın. Kuğu arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Kanallarda yüzüyorlar bu arkadaşlar. Kimse bunları rahatsız etmiyor. Onlar da bizi rahatsız etmiyor. Huzur içinde, beraber barış içinde yaşayıp gidiyoruz. Bakın buranın videosunu yapmıştım. Eski mahkeme binası ve Hollandalılar hapishanede mi yaşıyor diyerekten bir bölüm yapmıştım. Hatırlıyor musunuz? Ee, burası eski bir hapishane. Onu yıkmadılar. Dönüştürdüler böyle. Şöyle bir de akşamüstü ışıklarla izleyelim. Hapishanenin dış duvarları. Arkadaş bahçesini ne güzel yapmış bakın. Işık, ışıl ışıl. Bu da güzel yapmış. Hoş olmuş şöyle. Köşe. Bakın. Dış duvarlar karşısı da öyle. Yani duvarlar halen mevcut. O duvarların içinde eski büyük Rotterdam'ın en büyük hapishanesi. Eski. Şu karşıdan geri çıkacağım. Bakın şöyle hemen şurayı göstereyim dedim. Ne güzel ışıl ışıl yapmışlar. Değil mi? Şöyle şu sıra hep beraber ortaklaşa ayarlamışlar. Evet, hemen ara sokaktan Işıklı Çarşı dediğimiz işlek caddeye çıktık. Bakın. Bunlar da, burası da peynirci. Hollanda'nın kaşar peynirini satıyor. Sandviçler satıyor böyle. Şöyle. Casablanca restoranı diyor karşıda da. Şu köşede de çiğ köftem var. Bakın has döner kebap. Tam karşımızda köşede Kal en Kal tekel bayi. Arkadaşlar. Şurası da böyle Tropicana diyor. Bar diskotek şeklinde bir mekan. Semt diskoteği gibi bir şey aslında. Küçük bir şey. Ufak kafe gibi. Ama bayağı eğlence oluyor orada da. Hemen solumuzda Sofra Restoran, Türk restoranı.
Bakın arkadaşlar, şu direk ve onun üzerinde kamera var. Mobese kameraları bunlar arkadaşlar. Belediye oradan izliyor. Bu arabada basıp gidiyor. Evet arkadaşlar, ben bu yürüyüşün sonuna geldim. Ve bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Bakın arkadaşlar, arkadaş nasıl süslemiş evinin içini. İnanılmaz değil mi? Biraz abartmış gibime geldi bana. Arkadaşlar hoşça kalın, kendinize iyi bakın.